Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız dostlar. Oyun nihayet yıllardır, bak bu oyunu oynayan herkesin aklında bir şüphe olan, ulan şu AK ne zaman geldi diye düşündüğümüz ve genelde dostlar hiçbir hesapta olduğunu düşünmüyorum bunun. Bunun var olduğu hesap gördüysek o hesap Kore'dir diye düşünüyorum bu arada.
Evet abi.
Yani oyunun en nadir AKM'si dostlar, hatta oyunun en nadir geliştirilebilir silahı bu.
Abi şuna baksana.
İnanılmaz güzel, beyaz kurt gibi böyle, tamam mı? Beyaz bir kurt gibi görünen muhteşem, beyaz kaplan gibi, pardon.
Abi çok güzel değil mi?
Beyaz kaplan gibi görünen muhteşem bir silah bence dostlar. Aşırı böyle soft, hani böyle ne bileyim böyle, hani böyle hiç abartılmamış ama çok güzel görünüyor bence.
Evet,
Evet,
Oha su alta bak.
tasarımı çok iyi.
sade böyle oyuna yetişiyor.
Su alta bak.
Çok kolay geliştiriliyor değil mi?
Evet abi bu ne? Bak hem oyunun en iyisi hem de çok
Harbiden
Şeyden dolayı mı acaba abi?
kolay.
Bu çünkü bayağı buz diyarıyla beraberdir var herhalde.
var var, oyunun başından beri var ama bize hiç gelmedi diye biliyorum bu.
O yüzden mi? Hiç
Evet abi gelmedi.
Gelmedi gelmedi.
gelmedi abi. Evet gelmedi.
Gelmedi.
Bizim atölyede bile yoktu bu.
Arkadaşlar çok tatlı bir AKM. Bakın yanında da şöyle bir destansı var. Hiçbir önemi yok tabi bunun. Abi bu AKM'yi alıp fullleyeceğiz dostlar. Burada para da mı geçiyor bir de?
Abi para ne?
Aa,
Evet.
Fulledin abi.
para da geçiyor bir de.
Oo, 250 paraya alırsın.
Aa, malzeme var. Malzeme var.
Oha malzeme koymuşlar.
Malzeme de var, şey de var. Oo tamam arkadaşlar, like'ları basın size zahmet.
Oo.
Çok keyifli bir video olacak çünkü bu AK gerçekten çok özel bir AKM. Nihayet alabileceğiz dostlar. Başlamadan like'ları atmayı unutmayın. Ben çok hızlı başlamak istiyorum çünkü. Şunu hızlıca bir vur. Sesi biraz kısalım.
Tren yapımı abi 6 yıl sürdü.
Animasyonu geç. Ne?
<laughs> Silah yapımı 6 yıl sürdü abi.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum. <laughs>
Materyal.
<laughs> Materyal mi attı az önce?
Evet.
Oğlum bakmadım bile, biliyor musun? Aa, bir tane daha
Yine
Aha iki
attı.
attı.
tane.
Güzel.
Oha.
Yoksa kasma yeri burası mı abi?
Acaba kasma yeri mi ve ayrıca acaba bende kaç malzeme vardı? Bu da bir soru. Biz en son bir şey fullledik.
7 mi 8 mi ne vardı abi?
7 vardı galiba.
En son bir şey fullledik biz ama.
Yok 8 mi ne var abi?
7 vardı abi.
Aa,
7.
Oha, ne var abi?
Oğlum.
O
oha.
Oo.
malzeme var abi.
Her şey çok yolunda şu anda.
Sen de zenginsin sen.
Boya yok ama galiba, değil mi? Evet, boya yoktur muhtemelen.
Sen varlıklı bir adamsın. <chuckles>
Ben malzeme konusunda varlık...
Abi şu paraya baksana.
Para çok, evet.
Oradan alırız.
Para çok. Paradan alırız, doğru.
Oradan alırız boya.
UC ile ne atacak tabi dostlar, o meme. Yani verir mi vermez mi?
Verecek bence. Dedim verdi.
Teşekkür ederim.
<chuckles> Verecekmiş harbiden.
Teşekkürler. Şu destansıyı da gitmeden alabilirsek belki. Şöyle destansıyı da bir destansıyı alabilir miyiz oradan?
Destansı lazım bize bir tane.
Hocam destansı vardı orada.
<chuckles> Destansı sayımızı arttıralım.
Bu ne kanka?
<chuckles>
Şu üstte, sol üstte bir destans. Abi destans. Abi diğeri beyaz olan.
Her şeyi verdi ya. Destansı ya.
Evet, beyaz olan set. Ver abi onu da. Tamam, malzeme, teşekkürler.
Kedili. Kedi var üstünde.
Destansı abi. Üstünde destansı. Sol.
Sol üst.
Yok diyor.
Destansı yer.
<chuckles>
Ver.
Yok.
2023 mü? Aa, iki tane daha verirse 2025. İki tane ver. Boş ver destansı.
A!
Bir.
2024.
Bir tane ver.
Bir tane. Yes! İşte bu!
Oo. Daha harcamazsın abi orayı.
Çok önemli bir şey oldu.
Bravo! <chuckles> Çok önemli bir şey oldu.
Çok önemli bir şey oldu. <laughs> 2025'e girdik.
<chuckles> Bunu nasıl yaptın abi?
Çok önemli bir şey oldu.
<chuckles>
Ana tamam.
Kalsın abi, dokunma hiç.
Ne kalsın, öyle kalsın.
<chuckles> Seneye dokunursun ona. <chuckles>
<laughs> Gerçi boya için muhtemelen harcayacağız onu. O da öyle bir şey var yani.
Abi.
O yüzden bir tane daha vuruyorum. <laughs>
<chuckles>
A, bozulmadı.
2026'ya giremedik zaten.
<chuckles> Seti parayla mı alacak?
Tamam. Set parayla 500 para.
500 çok.
Aslında
Alalım abi ya.
Alalım ya kalsın.
alınabilir. Boya kaç var bir bakalım dostlar hızlıca.
Boya yoktur sende. Yok, evet.
95.
Boya gerekecek. Galiba 200 tane boya almam gerekiyor.
Evet.
Alalım. Hatta şöyle bir dakika. Önce şuradan beleşten alayım. Şundan 10 tane.
Belki klandaki de yenilenmiştir abi, baksana bir.
Klan param yok.
Yok mu? <chuckles>
Şuradan kaç tane ver? 500 tane verme.
Oo.
180 tane ver.
Abi seti de alalım.
Seti alalım mı?
Alalım abi, para yani kalmasın.
Alalım kalsın yani. Evet.
Miyav kanka seti mi? <laughs>
Bak kafasında kedi var bak.
Miyav kanka, miyav.
Oha.
Bak.
Çok güzel duruyordu.
<chuckles> Evet.
Tatlıymış lan.
Evet
<chuckles>
Evet abi.
tatlı. Aa kuyruğa bak.
Aa, kuyruğu da var lan setin.
<chuckles>
Ana. Maç içinde kaskı göster demeliyim ama bu setle. Gizleme, evet. Ve dikenliyi tak abi. Buna o gider abi. Dikenliyi ver. Tamam. Böyle yapacağız abi.
Kedi oğlum abi.
Kediyim ben, miyav.
<chuckles>
<laughs> O ne, mahalle kedisi oldu.
Kediyim ben ya.
<laughs> Miyav.
<chuckles> Yo.
<laughs> Arkadaşlar bir seviye atlattık. İki seviye atlattık. Üç seviye atlattık. Ve full seviyeye getirdik dostlar. Boyayı tam almışız neredeyse.
Abi çok iyi bu ne ya?
Harbi çok güzel silah.
Abi bu ne?
Bayağı güzel silah abi baktığın zaman. Baksana şuna.
Seti de bayağı uyumlu.
Kameramı kapatıyorum.
Hem düz AK gibi garip bir şey. <chuckles>
Ya
Oyunun doğasını asla bozmuyor abi.
Evet.
evet. Çünkü eskiden buna dikkat ediyorlardı.
Eski olduğu için.
Artık etmiyorlar. Ben şey hatırlıyorum.
Abi ben şeyi çok merak ediyorum.
İlk çok renkli silahlar geldiğinde mesela ben şey diyordum. Bu ne lan, oyunun doğasını bozuyor falan diyordum. Sonra tabii alıştık, daha da renkli olsun lan
Evet hatırlıyorum.
<chuckles> Daha neler geldi
falan diyordum.
Abi şeyi hatırlı şey
lan. <chuckles>
Heh.
bunun dürbünsüz halini çok merak ediyorum bu arada.
Iron Sight'ı bunun mükemmeldir. Baksana belli ediyor kendini.
Evet.
Bu silah tam Vural aldık ya.
Aynen, süper bir silah gibi görünüyor arkadaşlar. O zaman
Aynen.
Aa, setin karnına baksanıza.
ne?
Setin karnına bak.
Uvu.
A, harbi şeyi değiştiriyor.
Karnında da kedi.
Evet Uvu.
Aa, gözlerinde renk mi oluyor?
Evet
Değiştiriyor bak o sürekli.
Bak değişiyor.
abi Uvu.
Aa, uvu oluyor.
<chuckles>
<laughs>
Uvu. <laughs> Tamam. Arkadaşlar hızlı bir şekilde oyun içinde denemeye gidelim abi.
Aha bu.
Hadi. Abicim ne olur maçıma dedektif atansın ya. Alttan giriyorum beyler. Alttan üstten girdim siz, tamam sıkıntı
Üstten girdim.
Ben de üstten girdim.
yok. Siz temizleyin orayı. Ben rahat rahat <laughs> Oo, temizleyin beyler.
Helal abi.
Oo, helal olsun beyler size.
<laughs> Sen loot mu yapıyorsun orada? <chuckles>
Maçıma dedektif atanır mı ya?
Sen alta biri geliyor galiba, haberin olsun.
Gelsin.
Gel kanka gel. Gel canım benim gel.
Karşıladı.
Arkadaşlar geçen hile izleme şeylerinde o kadar Livik maçı izledik ki bizimkiler dedi ki Livik yok mu ya dedi harbiden bayağıdır.
Akar abi var ya.
Oğlum çok iyi ya.
Sonra benim de canımın çektiğini fark ettim ve Livik girdik abi.
Gel AK buldum.
Sert of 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 sert bir
Of
Oha.
maç geçirelim.
geliştirmesi de var bak. Geliştir bir daha.
Of of. Oo bir de geliştireyim mi?
Evet bak burada. Dur geliştir onu.
Dur bir de geliştireyim, AK'yi basayım bir de arkadaşlar dur.
Oha geliştirmiş silah bir daha geliştiriyorsun onun içinde.
Harbiden oğlum var ya arkadaşlar şuna bakın ya.
<laughs>
Of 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 of.
Manyak bir şey oldu o var ya.
Silah fena duruyor abi ya.
Çok güçlü olacak şimdi. Hadi gidip rushlayalım.
<laughs>
<laughs> Sese rush.
13 kişi var ve sadece ileride fight diyorlar.
Evet evet ileri atladı millet. Beyler beraber beraber.
Geliyorum.
Oo 43 mermili oldu lan geliştiği için.
Oha.
Ha.
3 killer eklendi artı.
Ha tabi. Bir mermi bir kill desek doğru söyledi Levin. Kimse bakmıyor bize. <laughs>
<laughs>
Kimsenin umurunda değiliz. <laughs> Fightlıyorlar orada, bomba sesleri geliyor.
Ne oluyor sağda?
Arkamızda adam var.
Çatı var çatı var.
Evet bak şeyin içinde abi.
Watch out!
Aa arkada var.
Aynen.
Bravo.
Çık lan dışarı.
Aç lan kapıyı.
<laughs> Biziz biz. <laughs> Aa nasıl pusuyor üstü?
Patlatalım abi.
Al sana bomba.
Ağzına attın abi.
Atladı. Aa öldü.
<laughs> Ellerini attın.
Oha.
<laughs>
Adamın ağzına çarptı gördüm.
Ay gelenler var.
Nereden?
Aa, aşağıda birini var abi.
Watch out!
Ay iki var aşağıda.
2 2. Sabit duruyor bak.
Tamam bakacağım.
Sıkmıyorum hiç. Bomba atıyor abi.
Bakacağım bakacağım bakacağım.
Tam şurada şu an. Eve bomba attı.
Marked a location.
Hala duruyor sabit. Diğeri şuraya girdi.
Of. Oğlum ölüm mesajı ne?
Marked a location.
Ha burada. İkinci katta.
Marked a location.
Of çok iyi duruyor.
Solda var. O ev mi var beyler, o küçük ev?
Evet. Evet üst katta.
Marked a location.
Tamam.
Aa altta.
Ha geliyor. Burası da var beyler.
Sana bakalım. Aa ne hepsi?
Burası da var, burası da var.
Üst mü?
Evet evet.
Çatıya ben mızrakla çıkıyorum.
Bekle smoke atmış pusuyor bu kendi.
Wow.
Deli taklidi yapıyor, bekleyin.
Tamam ben çatıdayım. Önümde bir yerde evet. Sağda abi galiba.
Biliyorum evet.
Marked a location.
Aa yanıyor.
Abi.
Abi burada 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 burada.
Lan.
Hala yaşıyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yalnız var ya vurma ay ölüm mesajı çok iyiymiş bak.
Evet.
Silahın kendisi de çok iyi abi bence ya.
Tam böyle eski PUBG şeyi ya.
Arkadaş.
Abi DP sıkıyor ileride. Venom.
Kim lan o DP sıkıyor?
Venom abi.
Burada fightlıyor olmalılar. Ha evet. Zıplıyor lan bu çocuk.
Abi ama çok adam yok mu? <laughs>
Abi ban yersin ha. <laughs>
<laughs> Dedektif izliyor mu
Ban mı yemek istiyor abi yılın ilk banı?
Bunlar
ya? Dedektif izliyor dedi mi?
<laughs>
Demedim.
Selam vereyim,
Yok abi demek
demedi.
selam verip göndereyim, selam vereyim. Alo. Sesim geliyor mu?
<laughs>
Senin sen misin abi? Sen misin abi?
Ne abim?
Abi! Abi senin bu videonu izliyordum.
İllegal iş yapılıyor.
Abicim uzaklaş git, şey oyun sonuna kal tamam mı? Oyun sonuna kal. Saklan saklan. Dedektifler izliyor oğlum.
Tamam.
Dedektifler izliyor kaç.
Tamam.
İllegal iş yapılıyor.
Abi al bunu. Abi al bunu. Abi buraya gel.
Aa bundan sonra bahaneyi buldum. Şey diyeceğiz gene. Beyler dedektifler bizi izliyor da ekranımıza geldi.
Harbi mantıklı mantıklı.
<laughs>
Gider direkt.
<laughs> Gitti.
Bak nasıl gidiyor. <laughs> Gidişe bak.
<laughs> Arkadaşlar dedektif videolarını da seviyorsunuz ya, biliyorlar. O dedektif izliyor ben gideyim diyecekler. <laughs> Mamutumuz var beyler, direkt çıkalım bence. Niye buradayız değil mi? Gidelim artık.
Çıkalım abi.
Harbi biz gidelim ya.
Kit kaç var?
Ortaya git.
Hiç yok bende.
Saldım.
4.
Saldım abi.
Bende bir vardı. Bulut'ta hiç yokmuş. Bulut'a da verin.
Ben de.
Bu tava. Bak ben sana bir büyük bir de küçük veririm.
Of. Oğlum sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bir büyük bir de küçük.
Oğlum. <chuckles> Kampanya yaptı bana 2 dakika orada.
<laughs>
<chuckles> Ha şurada bot var.
Ne? Aa.
Evet, o çocuk o çocuk.
Marked a location.
O değil o değil.
Şurada bot mu var?
Şu içerideydi evet.
Marked a location.
Bot bey.
Ya burada hemen abi sağda.
Bot bey açar mısınız efendim kapıyı?
<chuckles>
Bot değil misin lan sen yoksa botsun? Canı az.
Yoksa sen botlu hiç bırakmadın mı?
Bak one tap, one tap kes.
<chuckles>
<laughs>
Bak.
Of.
Aa.
Help!
Aa.
Aa, bana sıkıyormuş adam.
<laughs>
Vural abinin ekranını izliyordum. Aa.
Aa.
Çekti bir de.
Çekti mi?
Aa.
Oğlum sen nasıl insansın lan?
Ya One Tap izlerken de vurulma.
Alt katta. Ya sen Leni'ye niye fiş atıyorsun lan?
Arkadaki bot girip çalınıyor. Levni'yi en yakın nereden alırız?
Adam revini aldı aradan abi.
Soldan.
Önünde abi.
Adam aradan Levni'yi aldı.
Abi ne güzel buradan var ya One Tap'i izliyordum. Böyle off mof diyordum.
<laughs>
Baktım bana vuruyormuş.
Uçurumda.
Ha şeyde de adam var.
I'm recalling a teammate.
Oo, beni gördü.
<laughs>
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 Hımm diyordu adam.
Tam
Gerçekte vuruldu abi de.
Thanks.
<laughs> Oğlum ben onun beni görmediğini düşünüyorum. Benim onu sadece gördüğümü düşünüyordum. O da bana bakıyormuş. O yüzden falan diyordum. Çok sinirlendim şu an ama beni vurdu.
Isırmaya giderim onu.
İki tane vurdum ağzına ya.
Abi burada bot var.
Bot.
Şimdi gelinlik giymiş olur.
Ya bununla niye adam ezdi? Nerede lan? Sürükledik anasını satayım şeyi, botu.
Aa şuraya adam gidiyor.
Watch out!
Gel gel. Oha Luzi.
Aa bayıldı.
Oha.
Bayılttım.
Ne alaka yani ya?
Watch out!
Şurası.
Baygınlığı gördüm de. Onu çekin, evet. Çatı var ha.
Bunu çekin evet. <chuckles> Oğlum bakma lan oradan.
Baksan da atlayıp sizi sattım lan böyle.
<chuckles>
Benden bayağı yedi de.
Gel abi.
Buraya bomba atabilir.
Atmaz inşallah. Atıyor molotov attı.
Molotof atıyor. Tamam, tutmayacak o.
Gel.
Yakmayacağız. Evet, bravo.
Of.
Bravo Luzi. Adam şaşı galiba bu arada. Biz orada değildik ki.
Evet. <chuckles>
<laughs> Yani bizim yerimizi biliyor. Bilmese tamam diyeceğim.
Yumruk atacağım falan sandı, kaldırmasını sallıyor.
O kaldırmasını salma olayı da çok popüler oldu bu ara.
Watch out!
<laughs>
Harbi ya.
Evet abi bir anda atıyorlar ya. Şurada adam var bu arada.
Kimden öğreniyorlar bunları?
Mezbacı kızından.
<chuckles>
Mezbahacı kızı neydi ya abi? İnanamıyorum mezbahacı kızına ya.
Lanet, lanet o ya. <chuckles> Biliyorsun.
Lanetlemişti bize, sürekli denk geliyordu ya. Ve de bana yumruk atmaya çalışıyordu sürekli şerefsiz.
Hep bir şeylerin üstünde pusuyordu böyle yükseklerde.
Nerede adam var? Bir yerde adam var infosu yok.
İlerideydi abi. Mahmut'la gidelim hemen.
Ha, Mahmut'la gidelim. O at niye sağ sol yapıyor lan?
Marked a location.
At niye öyle sağ sol yapıyor?
<laughs> Çok
Lanetli at.
Aa.
iyiymiş. Beni buradan geçemezsin galiba.
Şuradan biri sıktı.
Evet buradan geçmiyor.
<laughs>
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 Levni kafam kırıldı.
Değil mi?
Aa boynum.
<laughs> Geçmiyor değil mi?
Nereden gördün
<laughs>
Aa, adamı görüyorum, adamı görüyorum.
abi?
Adamı görüyorum.
Yine sağdan çıkman lazım.
Nerede? Ha. İkiler.
Kalabalık bunlar.
Baygın.
Beni düşürdü.
Baygın.
Bravo.
<laughs>
<laughs>
Abi sis var mı?
İsmi yok.
O ne abi?
Botski.
<laughs> Bot ski.
<laughs>
O ne abi?
Ben oğlum niye Konyalı'ya döndüm? Konyalı da değilim ya.
Adam?
Bot ski.
<laughs> Bot ski. Bot nereden sıkıyor?
AK çok güzelmiş ya.
Evet ya. Bot mu? Ona buradan Iron Sight Spray göndereceğim.
Oh!
Help! Marked a vehicle. Help!
Oh.
Ne oluyor lan beyler size?
Help!
Ben sabit dururken vurdu beni ya.
Kaldırıyorum abi kendimi. Belki kaldıracağım seni.
3 baygın mı yaptı adam?
Evet. Yok başkasıydı o diye.
Tamam.
Mamut'u tarıyorum ben.
İnşallah Mahmut beni uçurmaz.
Birisi bana kendini kaldıramayan birisi bana sürünseydi keşke.
Luzi alacak beni.
Tamam. Levni sen de tuttun galiba.
Kaldırdım abi.
Abi görebilir.
Şu sağdan bakacağım.
Gel buraya.
Çatıda.
Bot geliyor. Ben şu bota bakarken
Marked a location.
Abi şunu vursana.
vurdu beni.
Bakacağım.
Kulübeye girdi.
Marked a location.
Kulübede biri mi var lan? Ona sıkıyor galiba.
Bot o. Bot oradan bize sıkmaya çalışıyor.
Ha bize sıkmıyor.
7.62 mi oldu? Ya bot göster işte be. 7.62 mi azaldı? Salıyorum şeyi ya.
Baydım abi birine.
Tamam. Arkadaşlar 7.62 çıkmadığı için saldım ve yakın fight'tayız şu an.
Aa.
Amut bir anda düşebilir abi.
Canı az abi.
MG'li çok vurdu ama.
Tamam.
Abi çatıda baksanıza.
Ha evet canı çok kötü.
Bakıyorum çatıya.
Yedi bayağı.
ES'si var.
Benden de yedi. Şu an bakamaz herhalde o.
Abi bot var.
Tek miymiş oğlum bu?
Watch out!
Birisini aldım onlardan da.
Abi şurada birini gördüm ama.
Bu tek miymiş ya?
İkiyi de abi birisini önceden vurmuştum.
Ha tutmamış.
Yok ben de finish attım.
Ha bu
Aa sonu
Aa son kaldı.
aynı çocuk, bu aynı çocuk.
kalmış mı harbiden?
Aa kalmış mı?
Son abi bu.
<laughs> Aha kalmış herhalde.
Abi, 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 abi videoyu çekiyorum bu arada, yayınlayabilir miyim?
Oğlum harbiden sona kaldın lan, helal olsun sana. Efendim. Tabii ki nerede yayınlanacak?
Arkadaşlarımla göstereceğim. YouTube'a.
Tamam ben de YouTube'a atacağım bunu. Atabilir miyim?
Abi sen zaten istediğin gibi atarsın.
<laughs> Tamam o zaman bir saat sonra izlersin. Öpüyorum seni kardeşim. İsmin ne?
Tamam abi, ekleyebilir misin beni?
Tamam eklerim. Adını söyle. ID'ni söyle veya ID'ni.
ID.
Evet.
Ben sizi vurayım. Ben sizi vurayım, siz benim ID'me bakarsınız.
Tamam. Bu ara çok popüler oldu bu bizi vurma işi ama vur bakalım hadi.
<laughs> Bizi vurmak istiyor herkes neyse ben anlamadım.
<laughs>
Bir gün bizi video
Vurayım mı?
Vur vur.
olarak atacaktır ama ne zaman abi?
1v4 atıyor bir daha. Niye ilk ben?
Vuruyorum abi.
Niye ilk ben?
Hakkınızı helal edin.
<laughs>
Eyvallah kardeşim. <laughs> <laughs>
Ya, abi bu kim? Bulut abi mi bu?
Luzi, Luzi o, Luzi.
<laughs>
Rıza abi dur abi.
<laughs>
Dur abi dur abi.
Şimdi basitsiniz diyecek değil mi?
Helal olsun abi. Helal olsun abi.
Eyvallah kardeşim, Allah'a emanet ol.
Hakkını helal et.
Sen de hakkını helal et kardeşim, eyvallah. Sağ ol.
<chuckles> Niye bizi
<laughs>
Abi görüşürüz.
sonda vuruyorlar hep bu araya? <chuckles>
Bu ara çok popüler oldu bizim son
Video.
Evet.
doğru işi. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Çıkmadan like atmayı unutmayın. AK gerçekten muhteşem ötesi yani. Bundan sonra ben çok uzun zaman bu AK'yi çıkartmam. Ki zaten oyunun en nadiriydi abi. Sizleri seviyorum. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.